Tekno Hayat'ın mutfağına hoş geldiniz. Biz program olarak mutfaklara girmeyi çok seviyoruz gerçekten. Çünkü mutfaklarda hayatımızı kolaylaştıran pek çok farklı yeni nesil teknoloji var. Hem hayatımızı kolaylaştırıyor, zamandan tasarruf ettiriyor bu teknolojiler. Aynı zamanda sağlıklı beslenmemizi de sağlıyor. İşte yine bu bölümde sizlerle birlikte tam olarak böyle bir ürünü, yeni nesil bir teknolojik ürünü keşfedeceğiz. Hemen yanımda görüyorsunuz Fakir Hausgraten'in geliştirdiği Milky Muti adındaki bir blender. Ama tabii ki bundan daha fazlası var. Sadece blender değil. Çünkü kişiselleştirilmiş bir blender. Şimdi bundan neyi kastediyorum? Öncelikli olarak istediğiniz sütü yapabiliyorsunuz. Yani bitkisel sütü yapabiliyorsunuz. Aslında sadece artık hayatımızda hayvansal sütler yok, bitkisel sütler var. Yani yulaf sütünden bahsediyorum, badem sütünden bahsediyorum. İşte bu makine bunları çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Aynı zamanda katı meyve sıkacağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Haznesine katı olarak meyveleri atıyorsunuz. Hemen size meyve suyu olarak veriyor. Tabii bir de smoothie'ler var. Donuk meyveleri bile yine bu bıçakları sayesinde hızlı bir şekilde parçalayıp çok güzel smoothie'ler yapabiliyorsunuz. Hatta bir özelliği var ki çorba bile yapabiliyorsunuz. Yani ısıtma burada fonksiyonu da mevcut. Şimdi gelin isterseniz bu örneklere teker teker bir göz atmadan önce şunu yapalım, bir tasarımına bakalım acaba neler var. Öncelikli olarak modelde 4 tane hazne var. Bunlardan bir tanesi karaf. Aynı zamanda bir posa alanı var. Burada bütün ürünleri attığınız ve içinde parçalamasını sağlayan blender'ın da olduğu bir alan var. Yani her şeyi bunun içine koyuyorsunuz. Bu arada onu da söyleyeyim, paslanmaz çelikten bıçakları var ve gerçekten hızlı bir şekilde dönüyor ki hızlı bir şekilde parçalamak için. Ve arkasında bir su haznesi var. Gelin isterseniz başlayalım. Bu arada kutusunun içinden şöyle bir tarif kitabı da çıkıyor. Yani burada tarifler de var, hazır tarifler de var. İsterseniz bu tarifleri de kullanabiliyorsunuz. Ben de ilk tarif olarak dedim ki kajulu yulaf sütü. Bu gerçekten farklı bir tarif. Çünkü yulaf sütü var, badem sütü var. Değil mi? Böyle aslında bilinen sütler var ama bu biraz daha farklı. Kajulu. Ben hayatımda kajulu bir yulaf sütü içmedim. Gelin isterseniz bunu yapalım. Şimdi biz malzemelerimizi hazırladık. Öncelikli olarak cihazımızı bir açalım. Burada dijital bir dokunmatik ekranı var. Şu anda cihazımız hazır. Menüden geleceğiz. Burada farklı seçenekler var, hemen size söyleyeyim. Mesela badem sütü için, yulaf sütü için, smoothie için, katı meyvelerin suları için, soya sütü için veya burada benim de dikkatimi çekti, pirinç sütü için yine burada bir seçenek var. Çorba için bir seçenek var. Sterilize ediyor aslında kendini. Birazdan onu da göstereceğim size ve temizliyor. Bu da güzel bir özellik gerçekten. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikli olarak şu blender haznesinin kapağını bir açalım. Açtık kapağını. Biz de diyoruz ki 50 gram yulaf ezmesi hazırlamıştım ben önceden. Onu koyalım içine.
Kaju içi 15 gram, o da hazır. Bal diyor ama ben bal koymayacağım. Agave şurubu koyacağım. İşte kişiselleştirilmiş bir blender diyoruz ya. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Yani istediğiniz tarifi de yapabiliyorsunuz veya tarif üzerine oynama yapabiliyorsunuz. İsterseniz mesela kaju yerine bu arada antep fıstığı da koyabilirsiniz. Damak tadı sizin. Agave şurubunu ne kadar demişti? Bir yemek kaşığı. Göz kararı koyabilirim bunu bu arada. Ve tuz diyor. Ne kadar? Çay kaşığının 8'de 1 diyor. Ben şöyle bir tutam alayım. Şöyle bir tutam koyayım. Bu da hazır. Şimdi geliyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi geleceğiz bu menüden yulaf bazlı olduğu için yulafı seçeceğiz. Yulafı seçtik. Ne kadar yapıyoruz biz? Biz 600 mililitrelik bir tarif yapıyoruz. Kapasiteden geliyoruz. Mesela şu anda 1 litreye ayarlı. 300 var, 600 var. 600'ü ayarladık. Tabii ki su koymayı unutmamamız lazım. Su haznesinde şu anda temizleme moduna kadar aslında bir su var. Şimdi bunu da açalım. 600'e kadar da getirelim suyumuzu. Şimdi artık başlamaya basacağız. Start'a basacağız. Bastık. Bakalım kaç dakikada yapacak. Evet, şu an buraya su gelmeye başladı. Bu arada normalde bu tip sütleri yapmak oldukça uzun bir zaman alabiliyor. İşte 12 saat, 24 saat alabiliyor. Bakalım mesela bu sütü kaç dakikada yapacak, çok merak ediyorum. Bu arada zaman da burada gösteriyor. 2 dakika diyor. İnanılmaz. Süt olmaya başladı. Evet, şu anda karafımız doldu ve şu anda temizleme moduna geçti. Yani temizlemekle de uğraşmıyorsunuz. Evet, 8 dakikada da bunun temizliğini yapacak. Biz de bir tadına bakalım bence. Karafını alalım şöyle. Gerçekten çok güzel. Yani markete gitmeme gerek kalmamış. Çünkü markete git gel nereden baksanız 15-20 dakika alır. En yakın market olsa bile 10 dakika olur. Ama 2 dakikada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kajulu hem de yulaf sütümü yaptı. Şimdi temizleme modu bitsin. Hemen başka bir şeye geçelim bence. O da ne olsun biliyor musunuz? Bir smoothie olsun değil mi? Bir de bir smoothie yapalım. Şimdi yine mutfağımı hemen toparladım. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte bir smoothie yapacağız. Hangi smoothie'yi seçtim? Tarif kitabında ahududu ve karadutlu smoothie tarifi vardı. Ben orman meyvelerini aldım. Donmuş olarak tabii ki bunlar. Muz da donmuş olaraktı. Şimdi bunu yapmaya başlayacağız.
Start'a basıyoruz. Cihazımız açıldı. Bu sefer menüden smoothie'ye geliyoruz. Bu arada 2 dakika diyor. İddialı. Evet, hemen kırmızı rengi orman meyvelerinin geldi. Şimdi karafa dolmaya başladı smoothie'miz. Kıvam da tam istediğim gibi bu arada. Yoğun bir kıvamı var. Evet. Bu da tamam. 2 dakikada bu arada. Yani smoothie gibi smoothie. 2 dakikada çok kolay bir şekilde böyle güzel bir smoothie yapabiliyorsunuz. Gerçekten yine hayatımızı kolaylaştıran, mutfağımızı zenginleştiren, sağlıklı yaşamak için güzel bir çözüm olarak karşımıza çıktı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sırada çorba var. Çorba da en başta söylemiştim. Çorba bile yapıyor. Hemen yine ben bir ortalığı toplayayım. Temizlik işlemi bitsin. Sonra hep beraber güzel bir çorba yapacağız. Şimdi sıra geldi günün yıldızına. Sarımsaklı kuru fasulye çorbası. Hazırlığımı tamamladım. Malzemelerim hepsi burada. İsterseniz gelin hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Sırada kremamız var. Ben krema yerine ne kullanacağım biliyor musunuz? En başta yaptığım sütü. Ölçüsüne göre ayarladım zaten. Sonrasında tuz. Beyaz toz biber demiş. Ben bulamadım. Bende karabiber vardı. Yine bundan da çok az bir karabiber atalım içine. Ve son olarak 2 su bardağı tavuk suyu. O da burada hazır. Hemen onu da içine dökelim. Kaç dakika diyor? 28 dakika diyor. Sadece start'a basıyorum. 28 dakika sonra sarımsaklı kuru fasulye çorbası içeceğiz. Heyecanla bekliyorum. Evet, sinyal sesini de duyduk. Şu anda çorbamız tamamlandı. Hatta temizleme moduna geçti. Dumanı üstünde. Hemen bir bakalım tadına.
Oh! Gerçekten çok güzel bir çorba olmuş. Ben hayatımda ilk defa sarımsaklı kuru fasulye çorbası içtim ve lezzet olarak çok güzelmiş gerçekten. Şunu da söylemek istiyorum. Biraz önce temizleme modundan bahsetmiştim. Aynı zamanda bir de sterilizasyon modu var. Sterilize ediyor. Sterilizasyon modunda da karıştırma kabının sıcaklığı 100 santigrat dereceye kadar çıkıyor ve 30 dakika civarında bir temizlik yapıyor. Bu da yine hayatımızı kolaylaştırıyor. Mutfaklarda hayatımızı kolaylaştıran teknolojiler bu şekildeydi. Biz de bugün sizlerle birlikte bunun güzel bir örneğini aslında deneyimledik. Bundan sonra biz de mutfaklarda yer almaya devam edeceğiz. Acaba hangi teknolojiler mutfaklarda hayatımızı kolaylaştırıyor? Sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Yeni ürünler geldikçe bu ürünlere göz atacağız.